Uydudan ya- ya- yayın yapan televizyonuz.
Öyle mi?
Urfa'da.
Urfa, Kanal Urfa olarak.
Evet.
Ya Allah kolaylık versin. Şimdi Urfa'nın basını kanalı deyince de bizim gözümüzün, aklımızın önüne ilk gelen Kanal Urfa'dır. Yani diğerleri sonradan eklemlenmiş.
E tabii işte biz sekiz dokuz yıldır mesela.
Evet. Benim adım Emanullah.
Yani Urfa.
Emanullah Allah'ın emaneti, Allah'a emanet demek.
Evet, evet.
Genelde Allah kolaylık versin. Maşallah ekip nasıl? Ekip böyle genç gözüküyor arkadaşlar vesaire.
Evet, ekiplerimiz de genç.
E Allah kolaylık versin. Yani biz daima şunu söylüyoruz. Siyaseten artık gençlerin eli siyasete değmeli. Çünkü gençlik üretkenlik demek, gençlik dinamizm demek. Yeni Dünya Partisi olarak bugün Şanlıurfa'da referandum öncesi evet çalışması kapsamında burada bulunuyoruz. Yeni Dünya Partisi olarak biz iki bin otuz vizyonuyla hareket eden gençlerin ve geleceğin partisi olarak hazırlıklarımızı yapıyoruz. Biz yeni nesil siyaset ve yeni nesil muhalefetten söz ediyoruz. Yeni nesil siyaset ile ve yeni nesil muhalefet ile biz Türkiye siyasete gençlerin eli değmeli diyoruz ve Türkiye'ye üretkenlik kazanacak, Türkiye'yi daha da ileri götürecek, halk için yapılacak bir siyasete ihtiyaç olduğunu söylüyoruz. Bugün Türkiye'de özellikle muhalefet anlamında ciddi bir boşluk var ve ciddi yanlışlar yapılıyor. Biz devlet yönetmeyi, siyaset yapmayı, hizmet etmeyi sadece iktidara havale ediyoruz ve iktidarın karşısına geçerek sorunlar teşkil ederek ve ona engel olarak hizmet etmesini engellemiş oluyoruz. Yeni Dünya Partisi olarak diğer bütün partilerden farklı olarak şu anda şunu söylüyoruz. Türkiye'de iktidar boşluğu yok. Türkiye'de iktidar var. Hem de işini iyi bir şekilde yapan bir iktidar var. Bu konuda iktidarı daha fazla hizmete teşvik edecek, daha da çalıştıracak bir olumlu, yapıcı, üretken muhalefete var. Biz buna yeni nesil muhalefet diyoruz. Yani biz partici ve partizan değiliz. Biz yapan kişiye bakmıyoruz, biz yapılan şeye bakıyoruz. Bu anlamda yapılan şey Türkiye'nin ihtiyacı ve bu milletin sorunlarını giderici bir şeyse biz bu anlamda katkı sunmaya hazırız. Mevcut muhalefet ideolojik kin ve nefretle, bozgunculuk ve yıkıcılık bir mantalitesi üzerinde bir muhalefet yapıyor. Bu anlamda biz muhalefetin olmadığını kabul ediyoruz. Böyle bir muhalefeti ciddiye almak, bu böyle bir muhalefeti var kabul etmek siyasi tahammüllere ters düşer. Bu anlamda parti olarak hepimizin sorumluluğu, hepimizin varlık sebebi siyaseten vatandaşa, millete hizmet etmektir. Biz iktidar olmadan da hizmet etmenin mümkün olduğunu söylüyoruz. Bu anlamda yeni nesil muhalefet kavramımız da iktidar bir yapıyorsa ona üç yaptıracak yolları açacak, onu daha fazla doğruya, adalete ve hizmete yönlendirecek bir dostane siyasetle inşallah Yeni Dünya Partisi olarak Türkiye'ye yeni bir nesil ve yeni bir muhalefet anlayışı kazandıracağız. Şu anda biz Doğu ve Güneydoğu çalışmalarımızı yapıyoruz referandum kapsamında. Biz diğer bütün partilerden daha evvel referandum için evet çalışmalarımıza Karadeniz bölgesinde bir ay öncesinden başladık ve şu anda Doğu ve Güneydoğu'ya yönelik çalışmalarımızı yapıyoruz. Birkaç günlük Adıyaman, birkaç günlük Malatya programından sonra iki günlük bir çalışma için Referandum evet için Şanlıurfa'dayız. Biz bu anlamda referandumda evetin çıkması ve başkanlık sisteminin Türkiye'nin birçok demokratikleşme sorununu çözeceğine inanıyoruz. Türkiye'yi ileri taşıyacak, Türkiye'deki siyasi hantallığı ve bürokrasiyi ortadan kaldıracak, daha fazla hizmeti ve daha fazla adaleti beraberinde getirecek bir ilk adım olarak gördüğümüz için başkanlık sistemine destek veriyoruz ve evet diyoruz. Bu anlamda vatandaşlarımızın da evet demesinin özellikle bölgemiz şahsında bölgemize çok şey katacağına inanıyoruz. Son on yıldır bölgemiz gerçekten değişti, gerçekten gelişti. Bunların daha da artmasını istiyorsak bizim bu bölgede özellikle evetleri çoğaltmamız lazım. Bizim Türk ve Kürt kardeşliğini ve Arap kardeşliğini en güzel şekilde tesis etmemiz ve Şanlıurfa olarak burada bu bölgeden bütün Türkiye'ye bir örneklik teşkil etmemiz ve bu anlamda evet'e daha güçlü bir şekilde sahip çıkmamız gerekiyor. Çünkü biz evet'i önemsiyoruz. Vesayet altındaki siyasetin o Kemalizmin vesayetinden kurtularak halkın egemenliğine verileceğine inanıyoruz ve bundan dolayı millet olarak daha fazla söz sahibi, daha fazla egemen olmak için referandumda evet diyoruz. Biz bugün evet kapsamında veya evetçi ve hayırcı olarak insanları bölmenin yanlış olduğunu söylüyoruz. Bu da her seçim gibi bir seçimdir. Biz on beş Temmuz sonrası oluşturulmuş olan bu birlikteliğimizi, bu birliğimizi daima, daim bir şekilde ayakta tutmalıyız. Evetçiler ve hayırcılar diye toplumu kamplaştırmamamız gerekiyor. Fakat şunu da bilmek gerekiyor ki bugün ülkeye zarar veren, ülkeye e, hizmet etmeyen ve ülkeyi geri bırakmak isteyen, isteyen bütün şer güçler hayrın tarafında kamplaşmış bulunuyorlar. Bizim bu ayrımı da birbirinden iyi şekilde yapmamız lazım. Biz hayır diyecek olanlar vatan hainidir demiyoruz. Fakat vatana ihanet içerisinde olanlar, bu ülkenin gelişmesini istemeyenlerin hayır dediğini bilmemiz lazım. Bugün yakında birkaç gün önce Avrupa'nın Türkiye'ye ve İslam'a karşı olan düşmanlığını en net bir şekilde ortaya koydular, gördük. Yani bugün Avrupa hayır için çalışıp duruyorsa, gece gündüz hayıra hizmet ediyorsa bizim millet olarak evete daha çok sarılmamız gerekiyor. Avrupa bir şey yapıp söylüyorsa bizim tersini yapmamız gerekiyor. Çünkü bizim için faydalı olan, kendilerine zararlı olan o. Bugün Orta Doğu'da ve Avrupa'da Türkiye'nin en büyük rakibi Almanya'dır. Ve hayırcıların başında Almanya bugün C H P'den de H D P'den de daha fazla hayır için çalışıyorsa bizim milletimizin artık daha fazla düşünerek hareket etmesi lazım. Bizim bu zalimlerin, bizim bu düşmanların karşısına set çekerek, güçlü bir evet seti çekerek evet'i en güçlü şekilde çıkarmamız lazım. Biz Yeni Dünya Partisi olarak sonuç ne olursa olsun vatana, millete hayırlı olmasını diliyoruz ve evetin ülkemize çok şey kazandıracağına inanıyoruz. Bütün hemşehrilerimize de saygılarımızı, selamlarımızı iletiyoruz. Teşekkür ediyoruz. Yanlış okuyor. Bu anlamda Emanullah olarak zaten kartvizitte yazdığı şekliyle.
Yok. Tabii insanlar emrullah olarak hemen algılıyor.
Evet.
Yani ben de ilk etapta.